Ama ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Uzman genetik diyetisyen. Hani genetikle birlikte çalışan diyetisyen ilk kez bize konuk olacak bugün. Esra Şahin'i ve kocaman alkışla davet edelim.
Çok
Şöyle alalım Esra Hanım'ı. Tam yerine geldin, her şey edebiyle yenilmeli, içilmeli dedi. Aslında öyle yaparsak size de gerek kalmaz ama yapmıyoruz.
Evet. Aslında ben genetik çalışıyorum. Her türlü bana bir ihtiyaç var ama hocamın çok anlattığı konu çok önemli bir konu. Benim de yakın tarihte çok vurguladığım bir konu. Aslında buraya bir kısa değindikten sonra hocam evet, kahve gerçekten bizim özellikle gündemde olan bir içecek.
Tabii ki.
Önceden bu kadar çok kahve içilmiyordu. Şu an müthiş bir şekilde kahve tüketimi var. Hani önceden hani küçük küçük içilirdi. Kahve aslında bir keyif içeceğidir. Şimdi çocuklarımız böyle kahve dükkanlarında oturuyorlar. Saatlerce şişe şişe kahveler içiyorlar. Ama kahve aslında kortizolü çok fazla artırır, nöradrenali artırır, kaygıyı, stresi tetikler ve aslında uzun vadede de öfkeli bir insan haline geliriz. Yani kahve içen insanlar daha öfkeli olurlar, daha sinirli olurlar, anksiyeteleri artar, hatta histamin patlamaları olur vücutta. Histamin metabolizmasını çok fazla tetiklediği için bu vücuttaki egzamalar, örnek veriyorum atopik dermatitlerin çoğunun nedeni de aslında histamin patlamalarıdır. Aynı zamanda öfke patlamalarının nedeni de histamin patlamalarıdır. Hatta kahveyle ilgili yapılan bir sürü çalışma var. Kalp damar hastalıklarına kadar, hani önceden diyorduk ya kahve kalp damar hastalıklarına iyi gelir. Artık fazla tüketimi kalp damar sağlığını bozar diye yapılmış bir sürü yayın var. Ben ilerleyen süreçte hatta şunu da söyledim daha önce, yine söylüyorum. İlerleyen süreçte şunu diyeceğiz. Kahve vücuttaki suyu çok fazla arttığı için hücrelerde enflamasyona neden olur. Yani hücrede mitokondriyal disfonksiyonu tetikler ve ilerleyen süreçte şunu diyeceğiz. Kahve diyeceğiz kanser bile yapabilir diye konuşmalar ortaya çıkacak diye düşünüyorum açıkçası.
Doğru ama hocam zaten
Çok tehlikeli bir noktaya geldik yani.
onu söyledi. Yani zeytinyağı çok faydalı.
Evet.
Çok fazla tüketirsen onun da zararı var.
Çok, evet. Evet, doğru söyledi hocamız.
Suyun bile hocam çok fazla tüketilmesi bazı organlara zarar verir.
Kahve, çay, kahve çok güzel bahsetti.
Çay, kahve, evet.
Suyu atıyor. Dolayısıyla vücudu kurutuyor.
Vücuttaki suyu atıyor. Evet.
Yani işte mesela ne kadar su içersiniz diyorum, ne kadar sıvı tüketirsiniz diyorum, bayağı tüketirim diyor. Bir bakıyoruz ki içinde çay var, kahve var.
Evet, evet.
İçtiğiniz çay kahveyi siz artı olarak değil, eksi olarak değerlendirin. Yani çok çay içiyorsanız çok idrara çıkarsın, vücudunuz susuz kalır.
Evet.
Kahve de öyle. Atar.
Evet.
İdrarı daha çok artırır. Dolayısıyla vücudu daha çok kurutur.
Doğru.
Evet.
Her şey dozunda. Yani Türk kahvesi makul ve keyif.
Evet, her şey dozu. Evet.
Bu içilmez yani. Sabah aç karnına kalkıyor. Hocam diyor ben diyor onu içmeden diyor afyonum patlamıyor diyor.
Yok, öyle bir şey yok.
Çok var öyle.
Ama öyle bir şey yok.
Evet.
Çok tersine aslında. Sonra el ayak titremeleri başlıyor, anksiyeteler başlıyor, kortizoller patlıyor.
Mesajı verdim de hocam, eşim çok içer öyle.
Olmaz.
Sabah kalkar kalkmaz kahvesiz şey yapamıyorum diyor.
Yok.
Ne eşimde ne hastalık olabilir hocam mesela?
Sinir sistemini de bozar bu arada.
Bozar.
Sinir sistemini uzun vadede çok bozar.
Neyi bozuyor?
Sinir sistemini.
Hani stres ve kaygıya evet dayanıksız hale gelir.
O yüzden mi çabuk sinirli? <laughs>
Gerçekten <laughs> sinir sistemlerini bozar kahve. Bir de bağımlılık yapar bu arada.
Tamam söyleyin de onu.
Çay, siyah çayla kahvenin içerisinde kafein var.
Vermeyeyim bundan sonra. Bizim eve en çok alınan şey kahve hocam ya.
Evet.
Şimdi biraz sonra kahveciler de bana dava.
Evet, kahveci, evet.
<laughs> Neyse.
Ben bunu söylerken bunu düşünmüyor değilim. Gerçekten öyle. Geçen de söyledim bunu. Ben arkasındayım da lafımın. Açıkçası bu kadar çok kahve sanayinin olması, bu kadar çok kahve dükkanlarının olması da bence düşündürücü. Yani biz ne ara bu kadar hani endemik bitki çeşitliliği olarak dünyanın en zengin ülkesiyiz. Endemik bitki çeşitliliğinde bizim ülkemizden daha zengin bir memleket yok.
Kahve manyağıyız.
Yani bitki çeşitleri binlerce ama bizler bitki çayları dururken gidiyoruz sürekli kahve içiyoruz, çay içiyoruz.
Maalesef.
Onun nedeni de aslında kafein bağımlılığıdır.
Doğru.
Çayda da kahvede çok yüksek miktarda kafein vardır. Bu da bağımlılığa neden olur. Biz çay bağımlısı bir toplumuz. Biz kahve bağımlısı bir toplum olmaya doğru da gidiyoruz.
Olduk. Olduk.
Evet.
Maalesef.
Özellikle gençlerimiz yapmasınlar. Biz de üniversite sınavlarına girdik hocam. Yani siz keza büyüğümsünüz.
Hocam ben yemin ediyorum Türk kahvesinin tadını bırakın öteki kahveleri. Türk kahvesinin tadını 17-18 yaşına kadar bilmiyordum ya.
Evet.
Hani bir de annemiz vermezdi bize Türk kahvesi hani sanki böyle şey bir içecek, büyüklerin sadece içeceği bir içecek gibi.
Bilmiyorduk yani. Çocukken içmezdik. Evet, vermez, doğru. İçmesi gereken bir şey, evet.
Ama hocam diyor ki bak 14-15 yaşında kızlar geliyor diyor kahve yüzünden.
Evet, evet. Bir de şey de değil, nedir o kahve dükkanlarında sadece o bizim bildiğimiz Türk kahvelerini biz yine biraz böyle sade içiyoruz.
Başlarına gelmedik şey yok.
O onların içerisinde fruktoz şurupları, glikoz şurupları, işte soslar var, kakao sosu bilmem ne
Oo neler var.
Dava geliyor.
derken o bir kalori bombası haline geliyor. Bir de böyle böyle içiliyor.
Sonra da sana geliyorlar işte.
Evet, yani bin kalorilik bir kahve haline geliyor o. Yani hani sonra da ben hiçbir şey yemedim ki, içmedim ki.
Sadece kahve içtim.
Sadece kahve içtim. O kahve değil ki, o fruktoz ve glikoz şurubu şeyi, şişesi, deposu.
Deposu.
Doğru. Peki şimdi bir ledimizde bir bilgi var.
Tamam.
Hep birlikte hocamla buradayken konuşalım. Gelsin yönetmenim.
Şöyle yanınıza geleyim mi hocam?
Tabii buyurun.
Yan yana geldiğinde kansızlığa yol açan besinler.
Evet, doğru.
Kırmızı et ve ayran.
Doğru.
En çok da etle ayran şey yaparız.
Evet hocam, aslında bu çok yanlış bilinen bir şey. Benim de çok açıkçası kızdığım da bir şey. Şimdi aslında et demir deposudur. Ayranın içerisinde de çok yüksek miktarda kalsiyum vardır. Aslında kalsiyumla demir yan yana gelmemelidir. Biz demir kaynaklarını çok fazla almak istediğimiz zaman yanına C vitamini kaynakları eklememiz lazım. Bizim toplumumuzda bana gelen vakaların hocam %99'unda müthiş bir şekilde demir, B12 ve D vitamini düşüklükleri var. Şimdi bizim et hem B12 kaynaklarımız açısından çok zengin bir kaynak, hem de demir kaynağı, müthiş bir demir kaynağı. Yani kuzu ciğeri, et, bunlar müthiş bir demir kaynağı. Ama ciğerle ayran gitmez işte.
Ciğerle ayran iyi gider.
Burada demiri bloke ederiz, kansızlığa neden olur. Yani doğru bildiğimiz çok yanlış var. Mesela anneler çocuklarına köfte veriyor, yanına ayran veriyor.
Ayran bize ayran verir.
Çocuklarda öyle bir kansızlık arttı ki anlatamam. Bunun nedeni mesela budur.
Keza yani peynirle yumurta da aynı ilişkidedir. Yani biz kırmızı et yediğimizde öldürmemeliyiz. Yani yanına mutlaka C vitamini kaynağı bir salata eklememiz lazım. Yeşil yapraklı roka olur, tere olur, örnek veriyorum maydanozlu, göbekli bir salata olur.
Ne içeceksen su mu?
Su içilebilir ama ben yemeklerin yanında çok bir şey içilmesi gerektiğini düşünenlerden değilim hocam. Siz de KBB'cisiniz. Şimdi açıkçası KBB ile çok ilişkili çalışıyoruz. Çünkü reflüydü, mide hastalıkları derken bayağı ilişkili olabiliyor. Ben yemeklerin yanında çok fazla su içilmesini tavsiye edenlerden değilim.
Peki.
Yani bir su istiyorsak aslında bizim önceden midemizi hazırladığımız bir çorbamız olsun suyumuz. Zaten çorba kültürünü kaybettiğimiz için biz yemeklerin yanına bir şeyler ekleyen bir toplum haline geldik. Yani bizim aslında kültürümüzde böyle bir şey yok ki. Biz çorba içeriz, 15 dakika bekleriz, mideyi biraz dinlendiririz. O mideyi hazırlar, hazmı hazırlar. Sonra üzerine biz yemeğimizi yeriz. Ama biz çorba kültürünü kaybettiğimiz için, hele de bir tarhanayı kaybettiğimiz için, tarhanaya çok üzülenlerdenim açıkçası. Kaybettiğimiz için biz böyle yemeklerin yanına hep katı katı şeyler yer olduk. Önceden biz tencere yemekleri yediğimiz için zaten suluydu bunlar. Hiçbir yanına içecek bir suya veya ekstra bir içeceğe, gazlı içeceğe ihtiyacımız yoktu ki. Biz tencere yemeklerini kaybedip katı, iyice katı yemeklere, işte örnek veriyorum kızartmalara falan dönünce sulu yemek oranı düştüğü için yanına mutlaka içecek bir şey ekler haline geldik. Aslında sorun beslenme kültürünü yitirmiş olmamız. Burada da etin yanına mutlaka yeşil yapraklı sebze gelmesi gerekir ki demirden faydalanalım. Lütfen bu yanlışı yapmayın çünkü gerçekten toplumumuzda kadınlarda demir eksikliği çok yüksek yüzdede.
Ki kansızlığa da yol açıyor.
Güzel de görünüyor değil mi Alişan?
Evet.
Hocam yani şimdi <laughs> ciğerin yanına ayran ne bileyim.
Değil gerçekten.
Tamam yapmayacağız o zaman.
Hele onu bırakın, ciğerin yanına ayranı içiyorlar. Bir de üzerine hemen ardına böyle hani hiç ara yok hocam. Hemen çay, siyah çay. Bitti. Hiç yemeyin, onu masraf etmeyin bari. Hani o masrafı yapmayın. Yani orada sadece kişi yemek yerken haz alıyor. Aldığı sadece yemek hazzı. Bir de karın doygunluğu. Beslenmiyor. Sadece doyuyor. Bakın gerçekten beslenmiyor. Beslenme dediğiniz o yemekten siz bütün vitamin, mineral, makro besinler, proteinleri alırsınız ve
Yemek yanına çay.
yararlanırsınız. Yemeğin yanına mesela çay, bir de yemeğin yanına çay içenlerimiz var.
Çok açık olsa,
Mesela bu doğuda çok fazla var hocam. Tabii. Doğuda insanlar aslında ısınmak için çay içiyorlar. İşte bu Erzurum'da mesela çok fazla çay içilir, Elazığ'da falan da içilir. Doğu'yu ben şimdi arı ürünleri üreticisiyim. Doğu'yu çok fazla geziyorum. Güneydoğu'yu da keza öyle. Şimdi çayı yemeğin yanında yiyorlar. Artık bırakın yemeğin üstüne içmeyi, yanında yiyen insanlarımız var bizim, olmaz. Yani yemeğin ardına da çay bağlanmaz, yemeğin yanında da çay içilmez, yapmasınlar bunu.
açık olsa.
Yok, içerisinde zaten şey var, nedir o?
Yeşil çay.
Yeşil çay da değil, yani biz zaten niye içelim yanında bir şey?
Bir çayı kurtarmaya çalışıyorum hocam da olmuyor.
Hani çayı kurtarmaya çalışın. Ya yeşil çayın tabii ki de kateşin miktarları daha düşük.
Ne kadar sonra içilebilir?
Bir saat hocam, bir saat bekleyebiliriz. Mide de rahatlar, sindirimi de bozmayız.
E peki şimdi iftarı açıyoruz. İftarda direkt hani şey veriyorlar ya, direkt böyle bir kahvaltılık bir çayla başlıyoruz falan.
Çok mu kötü?
Aslında iftarı açtığımızda bir zeytinle açtık, örnek veriyorum.
Tamam, sonra hemen çay içtik.
Bir çorba içtik, güzel bir çorba içtik. Bak hemen çorbayı kaçırıyoruz işte. O çorbayı içsek çaya gerek kalmaz. Zaten çorba sulu. Çorbayı içtik, bir 15 dakika bekledik, ana yemeğimize geçtik. Ha şöyle bir durum var. Biz uzun süre aç kaldığımız için iftardaki durum biraz farklı. Uzun süre aç kaldığımız için mideyi biraz daha rahatlatacak bir şey yanına olabilir. Çünkü mide asitimiz iyice zayıflıyor o noktada, bütün gün aç kalmışız. Mide hazır değil o şartlarda. Ben yine çorbayla başlansın derim. Ama bazen yanına mideyi rahatlatacak içecekler de verebiliyoruz yani.
Peki sen kahvaltıyla çayı ne yapacağız?
İftarda durum değişiyor.
Ona izin ver bari.
Zaten bizim bence çay, aslında çay kahvaltılarda böyle bitkisel çay olarak içilecek bir olmalı, bir şey olmalı yani açıkçası.
Tamam, ona izin verdim.
Şu kahvaltıda çay deyince evet
Kahvaltı kötü bir öğündür.
Nasıl hocam?
yani herkese uygun değil.
Kahvaltı yaparsanız öğleni iple çekersiniz. Yani hep diyorlar ya altın öğün kahvaltı diye.
O herkes için uygun değil.
Bence doğru değil. Çünkü siz uyuyan metabolizmayı güzel dinlenmiş, bütün gece yememişsiniz, dinlenmiş. Siz onu uyandırıyorsunuz. Bırakın gün içine kalsın. Benim beslenme alışkanlığımda geç kahvaltı, erken akşam yemeği olmalı diye inanıyorum. Yani 3 öğün beslenmek, uyandınız aç değilsiniz zaten. Yani uyandığınızda zaten aç değilsiniz.
Evet.
Aç değilken siz kendinizi işte varlıklıysa tereyağı, bal, kaymak, çayla ne yapıyorsunuz?
Bal, kaymak. Keşke, keşke.
Şekerinizi bozuyorsunuz. Gerçi ben bunları konuşurken de utanıyorum çünkü <laughs> benim işim değil.
Hocam. <laughs> Yok, estağfurullah hocam.
Yani ben gariban bir kulak burun boğazcıyım.
<laughs> Yok bunu keşke bu arada
Ama gerçekten ben kendi adıma söylüyorum. Ne zaman kahvaltı yaparsam öğleni iple çekerim. Kahvaltıyı bıraktım. Öğlen makul saatte makul şeyler yiyorum.
Hocam onu da işte bunlar bozdu.
biz değil gerçekten.
Hayır, niye bozdu söyleyeyim.
Ben genetik çalışıyorum.
Bundan 10 yıl önce biz programımızı aldığımız bütün bu diyetisyenler ve iç hastalık uzmanları şunu söylüyordu.
Altın öğün
Bol bol, sık sık, az az beslenin diyordu.
O ama o şeker hastalarına uygun değil.
Mesela günde 6 öğün, 7 öğün veriyorlardı.
Ha, yok değil.
Şimdi mesela senin için söylemiyorum bunu, yani yanlış anlama, şey yaparken öyle latife yaptım. Şimdi de aralıklı oruç sistemi ve günde 2 öğün diyorlar.
Yok. Ha, yok.
Sen mesela nasıl bakıyorsun?
Değil. Mesela örnek veriyorum, kahvaltıya uygun metabolizmalar da var hocam. Kahvaltıya uygun olmayan metabolizmalar da var. Mesela örnek veriyorum.
Herkese ayrı ayrı.
Herkese ayrı. Bu herkesin genetiğine bağlı bir durum. Ama genel olarak insanlarımız kahvaltı, çünkü bizim insanımız geç saatlerde yemek yiyor. Geç saatlerde yemek yediği için sabaha aç kalkmıyor. Sabaha aç kalkmadığı şartlarda da işte o kişinin gidip kahvaltı etmesi olmuyor.
görev gibi.
Tamam, sen günde kaç öğün beslenme veriyorsun?
Kişiye göre değişiklik gösteriyor. Ben öyle az az hiçbir zaman 6 öğün falan bir beslenme yazmam. Ha, bunu sporculara yazdım. Kickboksçulara yazdım, işte nedir o, boks yapanlara yazdım, işte futbolcuya yazdım.
Ya profesyonel futbolcular.
Profesyonel futbolculara yazdım. Onlar da 11 öğüne çıktığım basketbolcu oldu. Ama şöyle 11 öğüne çıktığım basketbolcu var.
Kaç?
Ama şöyle bir durum var.
Evet.
Ara öğünleri çok sık orada. Ama mesela bir şeker hastasında örnek veriyorum 2 öğünlük bir beslenme her zaman olmuyor. Yani örnek veriyorum insülin kullanana ayrı, işte örnek veriyorum glukofaj falan kullananlara ayrı, ilaç kullananlara ayrı oluyor.
Tabii.
Yani orada 3 öğüne de gidebiliyorsunuz, bazen Yeri geliyor çok uzatmayacak şartlarda mesela insülin vurulan birine akşam öğün vermek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü yatmadan önce bir şey almazsa bir de insülin vuruyor ya, çok gece de hipoya girebiliyor. Yani hani bu kişi hastalıklara göre değişkenlik gösteriyor. Herkese 2 öğün öyle bir şey yok. Herkese 3 öğün öyle bir şey yok. Yani burada genelleme yapılıyor ya, ben ona kızıyorum işte. Genetiğine uygun, kimin genetiğine, kimin hastalık varyasyonlarına uygunsa ona göre beslenmesi gerekiyor kişi. Yani mesela ben de benim kronotipim de mesela sabah kahvaltı etmeye uygun değil. Mesela ki hocamın da öyleymiş. Yani benim de uygun değil mesela.
Ben de sevmiyorum bu arada. Yapmam yani kahvaltı.
Bazısınınki uygun olmuyor mesela. Evet, bazısının oluyor ama.
Şimdi şey var. Köy serpme kahvaltı diye bir gelenek var.
Maalesef.
Ya kardeşim, köylünün o kadar ürünü bir araya
Maalesef.
Ne zaman vardı?
getirip sabahta uzanıp onları yiyecek, sonra tarlaya gidecek ya köylü kalkar yanına bir şeyini alır, sarar, tarlasına gider. Suyunu açar, arıklarını açar, suyu verir. Saat 10.30-11 gibi oradan bir şeyler yer. Akşamüstü evine gelir, tekrar yer. Yani köylü gibi beslenelim demek bence mantığı o olmalı.
Evet, 5 gibi falan.
Ama yani serpme kahvaltı.
Köyü bilmedikleri için diye düşünüyorum hocam ben. Köyde ne zaman o kadar serpme kahvaltı vardı hocam? Yani biz mi yanlış biliyoruz?
Gördünüz mü serpme kahvaltı köyde?
Hocam ben hiç görmedim.
<laughs> Ben de gördüm.
Yani
Ben onu sadece restoranlarda gördüm. Zaten biz onu kaybettiğimiz için bu obezite ve şey arttı diye tahmin ediyorum.
evet.
Yani eskiden herkes akşam yemeğini evde yerdi. Tabii ki hani kimseye bir şey söylemek istemiyorum. Tabii ki böyle yerler de açıldı. Onlar da iş yapsın ayrı ama hocam şimdi insanlar hafta içi kahvaltıya gidiyor şeylere.
Evet.
Evet.
Çok çok iyi diyor bir kahvaltıcı var diyor. Ta şeyde diyor gel diyor oraya gidelim. Gidiyorsun dağın başında bir kahvaltıcı full. İçeride 500 kişi var. Ya evinde kahvaltı mesela kahvaltıyı bari evinde etsen hani daha iyi olmaz mı diye düşünüyor insan ama.
Bir de böyle rengarenk. Bir de çeşit çeşit hepsi birbirini bloke ediyor. Hem bir ton para harcıyorlar hem de birbirini komple bloke ediyor. Yumurtanın yanında peynirler, işte peynirlerin yanında diğer şeyler falan.
Her şey her şey bin bir çeşit.
Böyle şekerler, ballar, bal dedikleri de hani orada da bal olsa neyse. Yani fruktoz şurupları sadece. Yani kahvaltı, şimdi köyde dediğiniz, bak ben İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm ama köyde bilirim. Çünkü Anadolu'ya çok gidip gelen biriyim ben. Şöyle bir durum var. Bir kere gıdayı zaten Uludağ'da okudum, Bursa'da okudum, tarımın başkentinde okudum yani öyle söyleyeyim. Köydeki insanın öyle bir sofrası yok. Yani en zengininin de yok. Ya örnek evet ya tereyağı, peynir, çökelek yer bir gün ya da ertesi gün bir tereyağlı yumurta yer.
Ya tereyağı, peynir, çökelek işte zeytin. Evet.
Hem yumurta olacak hem peynir olacak. Yani en zenginleri biliyor. Yani bilmem dedesi işte köyde en zengin işte sığır sayısına sahip olan ailede de öyle bir beslenme yok. Ki dedelerimin dedeleri de bizim öyle beslenmiyormuş. Hani bunun maddiyatla da çok ilişkisi yok açıkçası.
Ya onlar bir tek biz küçükken hani hocam bayram sofralı. Bayram mesela Ramazan inşallah bayrama gelince bayramın ilk günü böyle bir kahvaltı sofrası olabilir hani böyle uzun zamandır oruç tutanlar için.
Evet.
Ama onun dışında ben böyle bir kahvaltıyı hiçbir evde görmedim. Dediğin gibi çok zenginin de veya durumu Orta halli olanın da evinde böyle bir mükellef bir kahvaltı sofrası, hiç öyle bir şey görmedim.
Dediğim gibi her şey makul olmalı.
Evet.
Aynen.
Yani her şey makul olmalı.
Buna döneceğiz bence.
Doğru. Peki devam edelim kansere yol açan besinlere.
Müthiş bir israf bu arada.
Yumurta ve peynir.
Evet, bu çocuklarda çok fazla yine. Aynı peynir bu arada yine süt grubu, aynı yoğurtla aynı süt gruplarından. Yumurtayla yan yana geldiğinde hem yumurtanın şimdi bizim için en kıymetli şeyi kolin içeriğinin çok yüksek olması.
Peynirli omlet yapıyorlar.
Evet işte mesela ben hiç bunu doğru bulmuyorum mesela. Örnek veriyorum, bir yumurtayı yaptığınızda otlu omlet yapın mesela.
Ha.
Otlu omlet yapsanız bu yumurtadan daha fazla faydalanırsınız. Hani bunu peynirli yaparak gelin bu yumurtanın faydasını öldürmeyin. Ha oradan ne alırsınız? Kolini alırsınız ama demirini alamazsınız. Kolin de beyin sağlığı için çok önemli.
Yumurtadan alıyorsun.
Yani hani yumurtadaki kolin, ben yumurtayı özellikle çocukların çok fazla yemesi gerektiğini düşünenlerdenim. Beyin bariyerinden nadir geçen şeyler var. Yani örnek veriyorum, bir insülin, şeker geçer evet, keton cisimcikleri geçer evet, bir de kolin beyin bariyerinden geçtiği için hem beynin iyi çalışmasını sağlar hem de Alzheimer, Parkinson gibi şeyleri önler açıkçası. Yumurtayı yiyelim ama günde 2-3 tane yiyelim. Çocuklarımıza özellikle lütfen 2 tane yumurtayı yedirelim ama yanına peynir eklemeyelim. Çocuklarda kansızlık var şu anda.
Var var var.
Müthiş bir şekilde kansızlık vakasıyla karşılaşıyoruz. Bu da
Çünkü maalesef çocuklara da işte fast food ürünleri çok fazla veriyoruz. Maalesef.
bakarsanız aslında alım gücü arttı. Neden insanlar bu kadar kansız? Neden bu kadar demir eksikliği var? Neden B12 eksikliği var bu kadar? Bir düşünelim. Bu kadar her şeye ulaşımın daha rahat olduğu düzendeyiz. Niye bu kadar çok eksiklik yaşıyoruz? Çünkü bütün besinler birbirini bloke ediyor. Her şeyi yiyoruz biz artık. Yani biz beslenmeyi çok düşünmüyoruz. Biz sadece doymayı düşünüyoruz.
Doğru.
Önceden az yerlermiş, öz yerlermiş yani. Hani bir gün eti yiyorlarsa örnek veriyorum bir gün yumurtayı yiyorlar. Bir gün peyniri yiyorsa bir gün başka bir gıda yiyorlarmış. Biz şimdi mix yapar olduk. Yani bir sofrada 4-5 kap, 6-7 kap yemek var. Böyle bir şey yok ki. 3 kabın dışı birbirini bloke eder açıkçası. O da çorbasıdır, ana yemeğidir, ya zeytinyağlısıdır ya salatasıdır. Bitti. Ha çorba olmaz. Çorba mesela örnek veriyorum bir karbonhidrat muadilidir. Yanında örnek veriyorum bir işte basmatisi olur, işte örnek veriyorum firik bulguru olur, kinoası olur. Bu da olabilir. Ya 3 kabın dışına çıktığımız anda da birbirini bloke ediyoruz. Çünkü bu kadar çok yemek yiyip de bu kadar demir eksikliği, bu kadar vitamin mineral eksikliği yaşamamız çok anormal.
Çok güzel şeyler anlatıyor hocam.
Şimdi diyeceksiniz ki ya besinler değişti, vitamin mineral değerleri düştü. Ya bu kadar düşmedi. Besinlerin değişen şeyi genetik yapıları oldu, gıdaların genetik yapıları oldu. Ne oldu? Sadece gen yapıları değişti. Ha besin değerleri düştü, evet biraz düştü ama bu kadar insan sağlığını bu kadar geriye çekecek kadar düşmedi. Yani bunu da biz bahane olarak kullanıyoruz. Biraz da ilaç şirketleri bahane olarak kullanıyor diye düşünüyorum. Çünkü orada çok fazla takviye gıdaların, işte takviye ilaçların falan satışı desteklendi diye düşünüyorum açıkçası.
Doğru. Son bir tane daha varmış galiba, onu da alalım.
Evet, ıspanakla yoğurt.
Ispanak ve yoğurt.
Evet, keza, evet, evet.
Aa, şu an beni ciğerle ayrandan soğuttun ama ıspanak ve yoğurt.
Ciğerli ayranla soğuduysanız bugün ne mutlu.
Her şey yanlış biliyormuşum.
Hayır, ciğerle soğutmadı da ciğerle birlikte ayran.
<laughs>
Şey oldu.
Ciğer güzeldir. Ciğer güzel bir kolin kaynağıdır bu arada. Ciğer güzel bir demir kaynağıdır. Özellikle kadınlar için, ben kansızlık yaşayanlar, B12 vitamini eksikliği yaşayanlar için ciğeri çok da tavsiye ederim açıkçası.
Ciğer.
Ispanakla da yoğurt yan yana olmaz. Ben bunu kurumsal danışmanlıklarımda da anlatıyorum. Ben şirketlere falan da kurumsal danışmanlık veriyorum. Kesinlikle ıspanakla yoğurt yan yana olmaz. Siz gelin demir kaynağı olan ürünlerinizi bloke etmeyin. Zaten demir eksikliğimiz var çılgın bir şekilde. Yani örnek veriyorum, ıspanağı kıymalı yapın. Yani ne gerek var? Yanına niye yoğurt ekliyoruz mesela?
Ama işte küçükken hep annem bana öyle yedirirdi.
Evet. <laughs> Doğru bilinen yanlışlarımız da var.
Biz de çocuklarımızı öyle yediriyoruz. Güzel oluyor aslında yoğurtlu ama.
Doğru, evet, lezzet olarak güzel oluyor ama işte birbirini bütün yararını öldürüyoruz yani.
Ama diyorsun ki bütün yararını öldürüyoruz.
Hiç gerek yok.
Dikkat edeceğiz o zaman bundan sonra.
Evet, inşallah.
Hocam masada çok güzel şeyler var.